Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, evdeki malzemeler ile, sadece iki malzeme ile e, kol altı ve özel bikini bölgemizdeki oluşan kararmaları nasıl giderebiliriz? Bunun için bir video hazırladım arkadaşlar. Gerçekten yüzde yüz etkili bir e, karışım olacak. Çok basit de hazırlanışı ve yapılışı var. Hemen sizlere göstereyim. E, ben şimdi bu e, yapacağım tarifi elimde göstereceğim ama sizler tabii ki de e, varise kararmış kol altı ve bikini bölgenize her gün e, bu karışımı uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir kasemin, tabağımın içerisine e, birazcık karbonatımdan ekledim. Şimdi bu karbonatı yine ne yapacağım? Yarım limonumu kestim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yarım limonumuzu karbonatımıza batıracağız, bandıracağız. Bu şekilde. Sonrasında ne yapacağız? Geleceğiz koltuk altımızın ee, bu şekilde limon ve karbonatı üç beş dakika kadar masaj yapar gibi kararmış bölgelerde gezdireceğiz. üç beş dakika e, bu şekilde masaj yaptıktan sonra, gezdirdikten sonra yine beş dakika kadar bekleteceğiz. Sonra e, saf sabun, yani beyaz, hiçbir katkı maddesi olmayan sabun ile bu sürdüğümüz yerleri yıkayacağız arkadaşlar. Bunu en az bir hafta her gün deneyin. Gerçekten etkisini, faydasını göreceksiniz. Hiçbir şekilde sağlığa ya da yan etkisi olmayan, tamamen evdeki malzemeler ile yapılmış doğal bir e, karartı giderici diyebiliriz arkadaşlar buna. Denemekte fayda var. Bence hemen durmayın, deneyin. Eğer ki koltuk altınızda ya da bikini bölgenizde kararmalar var ise harika bir e, tarif diyebilirim.